Merhabalar değerli dostlarımız. Bu yayınımızda normal K P S S yani Kamu Personel Seçme Sınavı puanı ile bir engelli birey herhangi bir kamu kurum ve kuruluşuna atanabilir mi? Bununla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar, K P S S yani Kamu Personel Seçme Sınavı şartlara uyan tüm vatandaşlarımızın girebildiği bir sınavdır. Yani bu sınavda en az lise mezunu olmak gerekiyor ve lise, ön lisans ve lisans mezunları için ayrı ayrı kategorilerde sınav gerçekleştiriliyor. Peki engelli bireyler bu sınava girebilir mi? Tabii ki girebilir. Engelli bireyler de normal K P S S yani kamu, yani kamu personel seçme sınavına katılabilir arkadaşlar. Sorumuz neydi? K P S S ile yapılan atamalarda engelli bireyler herhangi bir kamu kurum ve kuruluşuna yerleşebilir mi? Evet, bunun cevabı da yerleşebilir arkadaşlar. Çünkü kamu personel seçme sınavından aldığınız puanlarda kurum ve kuruluşların açıktan veya merkezi atama sistemlerinde alımlarda engelli birey şartı yok ise, yani engelli bir bireyin alımında herhangi bir engel yok ise bu alımlara başvurabilir ve bu puan usulüyle o birey kuruma atanabilir arkadaşlar. Yani biraz daha açıklayalım bu konuyu. Diyelim ki bir vatandaşımız, engelli birey, bu sınava girmiş olsun, sınavdan puan almış olsun, herhangi bir kamu ve kurum ve kuruluşundan yapılacak olan merkezi veya açıktan atama için bu puana dayalı başvuru yapmış olsun. Başvuru kılavuzunda engel durumuna dair herhangi bir, yani o başvuruya dahil kayıt yapabilir veya yapamaz ibaresi yoksa, kayıt yapabiliyorsa kurum ve kuruluşa başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Aldığı puanla ataması gerçekleştirildiği zaman ise o kurumun engelli kontenjanında istihdam edilebiliyor arkadaşlar. Yani herhangi bir e, sorun veya sıkıntı yaşanmıyor. Sadece burada dikkat edilmesi gereken husus, kurum ve kuruluşun yapacağı atamada alacağı personelin içerisinde engelli bireyin olup olmaması. Bunu da nereden anlıyoruz? Başvuru kılavuzlarında, başvuru şartlarında bu mevcut. Başvuru şartlarında herhangi bir engelin bu alıma engel teşkil etmediği yazıyorsa hiçbir sorun yaşanmadan atama gerçekleşebilir arkadaşlar.
Buna E K P S S hariç diyoruz. Çünkü E K P S S engelli bireylere has bir sınav olduğu için oradaki atamalar tamamen engelli bireylerin kontenjanlarına göre alım gerçekleşiyor. Konumuz neydi? Normal K P S S ile alımlarda engelli bireyler kamu kurum ve kuruluşlarına yerleşebilir mi? Evet, bugün de bu soruya hep birlikte cevap bulmaya çalıştık inşallah. Mutlu günlerde, ya, sağlıklı yarınlarda kalın sağlıcakla değerli dostlarımız.